Geldi. Oh, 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 oh. Güzel Edgar, harikasın. Ya ben bugün niye Edgar'lardan ikide bir on canla kurtuluyorum? Bugün iki kere bir Edgar'dan on canla kurtuldum ya. Abi de Edgar'dan yani, başka bir karakterden değil. Öyle Poco'dan falan değil. Alı üstünde Edgar. Hayır Frank, hayır Frank, hayır Frank, hayır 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 hayır. Hayır. Harika. Harika. Harikadır bu iş. Bu iş burada biter ve ve burada da sekiz bit. Haha. Sonunda günlerdir beklediğim şey.
Yöneten bir e, parti.